Bu dersimizde OPAMP, OPAMP'lar, işlemsel yükselteçler e, basitçe özetini ver, vereceğiz. İlk önce OPAMP'ın tanımı ve sembolü ile başlayalım. OPAMP'lar doğrusal karakteristiğe sahip iki giriş ve tek çıkıştan oluşan yüksek kazançlı devrelere denir. Evet, OPAMP e, isminden de anla, e, anlayacağımız gibi O P, e, operasyonel amplifikatör yani e, işlemsel yükselteç olarak tanımlanmıştır. E, OPAMP'ı kısaca yüksek kazançlı devre diye e, tanımlayabiliriz. E, OPAMP'ın sembolü şekilde e, gözükmekte. Burada OPAMP'ın eksi girişi eviren giriş olarak isimlendirilir. Artı giriş evirmeyen giriş olarak isimlendirilir. OPAMP'ın e, tek çıkışı bulunur. E, bu da burada output olarak gözükmekte. OPAMP'ın iki tane e, kaynak ucu vardır. Bunlar artı besleme ve eksi besleme uçlarıdır. Bir de OPAMP'ın bir ve beş numaralı yedi yüz kırk bir için e, uçları var. Bunlar da offset ayarı için kullanılır. Burada OPAMP'ın e, yapısı gözükmekte. OPAMP entegresinin yapısı gözükmekte. E, dikkat edeceğiniz gibi yapısında bolca transistör bulunmakta. Daha önce de e, derslerimizde belirttiğimiz gibi transistörlerin iki amaçlı olarak kullanıyorduk biz elektronikte. Bir anahtarlama olarak, iki yükselteç olarak. OPAMP'ta bir yükselteç olduğuna göre tabii ki içinde transistör barındırması doğaldır. Burada da gör-, göreceğiniz gibi gene OPAMP'ın eviren eksi giriş ve evirmeyen artı giriş olmak üzere iki giriş ucu ve tek çıkış ucu bulunmakta. Eksi besleme ve artı besleme kaynakları da gözükmektedir. OPAMP'ların genel özelliklerine baktığımızda OPAMP'ların gerilim kazançlarının çok yüksek olduğu gözükmekte. kırk beş bin iki yüz bin civarında. Giriş dirençleri çok yüksektir OPAMP'ların. Ee, bu da OPAMP'ın avantajlarından bir tanesi. Çünkü giriş direncinin yüksek olması girişinden çok az akım çekeceği anlamına gelir. Çıkış empedansı düşüktür. Ee, bu da bir avantajdır OPAMP için. Çıkış empedansının düşük olması, e, çıkışta maksimum akım verebileceği anlamına gelmektedir. Band genişliği de OPAMP'ın yüksek olması, e, OPAMP'ın band genişliğinin yüksek olması da bir avantajlarından biri. Çıkış akımı gördüğünüz gibi on ve yüz miliamper civarında. Bu da tek bir L E D'i yakabilecek, e, bir transistörü sürebilecek yeterliliktedir. Giriş uçlarına sıfır volt uygulandığında, e, çıkış uçlarından yaklaşık sıfır volt oluşmaktadır. E, eğer oluşmadığında, çok küçük de olsa bir, e, fark oluştuğunda da ise offset ayarı yapılarak gene çıkış uçlarına sıfır volt elde edilir. Karakteristikleri sıcaklıkta çok az değişmektedir. Giriş uçlarının çektiği akım sıfıra yakındır. Bu da çok devreden, e, başka devrelerden çok daha az akım çekeceği anlamına gelir.
OPAMP entegresine baktığımızda burada yedi yüz kırk bir entegresi, e, gözükmekte, bir OPAMP entegresi. Sadece yedi yüz kırk bir yok, daha farklı OPAMP entegreleri de bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi yedi yüz kırk bir entegresinin içinde bir tane OPAMP bulunmakta. OPAMP'ın, e, bacaklarına tek tek bakacak olursak ilk önce iki ve üç numaralara bakalım. OPAMP'ın eksi girişi, yani inverting, eviren girişi, eviren input giriş demek, eviren girişi eksi, e, uca bağlanmış. Artı giriş, evirmeyen giriş üç numaralı ayakta entegrenin bağlanmıştır. altı numaralı uç ise OPAMP'ın çıkış ucu olarak gözükmekte. Eksi giriş, e, OPAMP'ın eksi, e, beslemesi dört numaradan, artı beslemesi yedi numaradan verilmekte. sekiz numara boş kullanılmıyor. bir ve beş numaralı ayaklarda OPAMP'ın offset ayarı için kullanılan ayaklarıdır. OPAMP uygulamalarına bakacak olursak birçok OPAMP uygulaması bulunmakta. Bunlarla sınırlı değildir. Bunları tek tek isimlendirecek olursak eviren yükselteç devresi, evirmeyen yükselteç devresi, gerilim izleyici devresi, OPAMP'ın toplayıcı yükselteç devresi, iki giriş gerilimini toplayabilir OPAMP. Aynı zamanda OPAMP iki giriş gerilimini, e, çıkarabilir, fark alabilir, fark alıcı olarak kullanılıyor, çıkarıcı olarak kullanılıyor. altı numarada ise OPAMP'ın karşılaştırıcı olarak kullanılması isimlendirilmiş. OPAMP iki gerilimi karşılaştırıp hangisi büyük olduğunu bakarak çıkışı ona göre ayarlayabilir. Gene OPAMP türev ve integral almak için de kullanılmakta. OPAMP'la yapılan doğrultmaç devreleri çok küçük, e, gerilimleri bile doğrultma avantajı nedeniyle oldukça kullanışlıdır. Gene OPAMP'la yapılan filtre devreleri, alçak ve yüksek geçen filtre devreleri bulunmakta. Gene OPAMP matematiksel, işlemsel olarak logaritma alabilmekte. Kare dalga üreteç olarak veya osilatör olarak da kullanılabilmektedir. OPAMP'ın, e, ka-, beslemesinin sağlanması önemli bir konudur. OPAMP'ın artı beslemesi, artı girişten eksi beslemesi, eksi OPAMP'ın eksi girişinden bağlı. yedi yüz kırk bir için artı besleme yedi numara, e, yedi numaralı ayaktan sağlanır. Eksi besleme dört numaralı ayaktan bağlanır. Gördüğünüz gibi iki tane, e, güç kaynağı artı ve eksi var. Artı eksi var. Bunların eks-, e, bir tanesinin eksi diğerinin artısına bağlanıyor ve G N D şase elde ediliyor. Bu şase devrede ortak olarak kullanılıyor. Eksi giriş, e, eksi OPAMP'ın eksi girişine bağlanmakta, artı giriş artı girişine bağlanmakta. Yani, e, burada on iki volt ise OPAMP'ın artı girişine artı on iki volt, e, eksi beslemesine de eksi on iki volt sağlandığı gözükmekte. OPAMP'ın uygulamalarını kısaca bahsedecek olursak eviren yükselteç devresi, e, gördüğünüz gibi iki direnç bulunmakta. Geri besleme direnci, R F direnci ve R in giriş direnci gözükmekte. E, bu da R bir diye isimlendirilebilir. Önemli değil. Geri besleme direnci, e, ve giriş direnci bulunmakta. OPAMP'ın giriş gerilimi eksi girişten sağlanıyor gözüktüğü gibi.
OPAMP'ın eksi girişten e, giriş verirsek OPAMP eviren olarak kullanılmakta ve bunun formülü de yukarıda verilmekte. R F bölü R in V in ile çarparsak e, ve çıkışı tersleyip yani eksiltip e, çıkış gerilimin elde edildiği gözükmekte. Bir örnek verecek olursak basitçe R F direnci yüz K, R in direnci elli K ise R F bölü R in yani yüz K bölü elli K e, kazanç iki olarak elde edilecektir. Girişten bir volt verirsek bir volt iki, kazancımız iki volt olduğu için bir çarpı ikiden kazancın iki volt ama eksi olarak gözükecektir. Burada yanda şekilde görüldüğü gibi girişe bir sinüs verildiğinde ve çıkış sinüsünde e, terslendiği gözükmektedir. Evirmeyen yükselteç devresi, eviren yükselteç devresinden <laughs> te-, farkı artı girişten giriş geriliminin sağlanmış olmasıdır. Yoksa dirençler aynı şekilde bağlanmış. E, R iki direnci bu uç şase G N D'ye bağlanır. Kazanç ise, e, R F direnci bölü R iki. Burada R iki denmiş. Neden diyor? Önemli değil çok fazla. Giriş, e, geri besleme direnci bölü giriş direnci ve bunu bir ile topladığımızda OPAMP'ın evirmeyen yükselteç kazancını elde etmiş oluruz. Bu devrede tekrar bir önceki, e, devrede örneğimizi aynı şekilde tekrarlayalım. R F direncini elli, e, yüz K, R iki direncini elli K demiştik. yüz K bölü elli K kazancımız iki idi. bir ile toplarsak bu devre için kazancımız üç olacaktır. Girişe bir volt verdiğimizde çıkıştan bu sefer üç volt alacağız ama terslenmemiş olarak alacağız. Yani girişe artı bir volt verdiğimizde çıkıştan artı üç volt, girişten eksi bir volt verdiğimizde çıkıştan eksi üç volt alırız. OPAMP'ı eviren ve evirmeyen olarak burada ikisinin karşılaştırılması kısaca gözükmekte. Artı girişten eviren olarak, eksi girişten evirmeyen tersi çıkış verdiği gözükmekte. Burada gerilim izleyici devresi gözükmekte. OPAMP'ın eksi girişi çıkışta birleştiğinde gerilim izleyici devresi elde ediliyor. Gerilim izleyici devresinin avantajı, e, iki devre birbirinden yalıtmak için kullanılır. E, bir blok amaçlı kullanılan bir devredir. Gördüğünüz gibi kazancı olmayan bir devre, kazancı birdir. Yani giriş gerilimi çıkışta aynen gözüküyor. Burada OPAMP toplayıcı olarak gözükmekte. Yani iki giriş gerilimini toplamakta. Tüm direnç değerleri eşitse eğer, e, kısaca V bir ile V, V ikiyi topla, toplar OPAMP. OPAMP'lı fark alıcı devresinde de ise burada da aynı şekilde tüm direnç değerleri eşit, eşit seçilirse V ikiden V bir gerilimi çıkartılır. OPAMP'lı karşılaştırıcı devresi ise bu devre ayrı olarak işlenecektir. Onun için şimdilik kısaca bahsedelim. OPAMP eksi ve artı girişindeki değerleri, e, karşılaştırıp ona göre kaza-, e, çıkış değerini değiştirir.
Son iki devremize bakacak olursak OPAMP'lı türev alıcı ve integral alıcı devreden bahsedeceğiz. OPAMP türev alıcı devrede e, kondansör, bir daha önce devrelerden farklı kondansör bulunması. Girişinde e, üçgen dalga verdiğimizde çıkışında türev alarak kare dalga sinyal elde edilir. İntegral alıcı devrede ise e, kare dalga verdiğimizde çıkıştan üçgen dalganın alındığı gözükmekte. OPAMP'lı integral alıcı devrede. Evet, OPAMP'la ilgili bahsedeceğimiz şimdilik bu kadar. Diğer uygulamalarda tek tek e, I S I S uygulamaları olsun, devrenin devrelerin açıklanması olsun. E, bunları ileriki konularda göreceğiz.